Selamlar, ben geldim. Yine buradayım, gitmedim bir yere. <laughs> Beni tanımıyorsanız öncelikle ben Seray. YouTube'da genel olarak üniversite hayatıma dair videolar üretiyordum. Şu anda mezun oldum ve açıkçası hayatla ne yapacağımı yeni yeni anlamaya çalışırken aynı zamanda YouTube'da da ne yapacağımı yeni yeni anlamaya çalışıyorum. En son bir ofis vlogu çekmiştim ve beğenildi o video. Böyle hoşuma gitti benim de. Sonradan baktıkça daha da çok içime sindi gittikçe. Sonra şeyi düşündüm. Orada hani yeni mezun birinin nasıl çalıştığı, nasıl bir ortamda çalışabileceği, startupta neler oluyor, genel olarak iş dünyasında startuplar nasıl işliyor gösterebildiğimi düşünüyorum. Tabii her detayıyla değil, yani işlerden genelde pek bahsetmemeye çalışıyorum videolarda ama dedim ki neden bunun bir de ev versiyonunu çekmeyeyim? Çünkü haftada 2 gün ofisten, geri kalan 3 günde evden çalışıyoruz. Neden bir de o kısmını göstermeyeyim? Hani birinde dışarı çıkıp güzel güzel işte yemek yiyoruz, oyun oynuyoruz, aynı zamanda çalışıyoruz birlikte, güzel oluyor. Ama evden <laughs> nasıl çalışılıyor onu da göstermek istedim. Açıkçası ben kendi adıma ya ikisini birlikte seviyorum. Yani şeyi seçemem. Hani ben evden çalışma insanıyım veya kesinlikle işte ofise gitmeliyim 5 gün diyemiyorum. İkisinin ortasında bulunmaktan aşırı memnunum kendi adıma. O yüzden birazcık da bu yönünü göstermek istedim. Neden bu yanından da memnunum? Biraz bunun hakkında konuşalım. Öncelikle sabahları ne yaptığımı çok da çekemiyorum. Çünkü hani uyandığımda zaten böyle kendime gelmeye ve işte rutinlerimi tamamlamaya çalışıyorum. Çok küçük bir kısa sabah rutinim var. Ondan bahsetmek istiyorum. Ondan sonra zaten direkt çalışmaya geçiyorum. O kısımlarla ilgili ayrıca konuşuruz. Ama sabah uyandığımda kendime gelmek için hani evden çalışmanın en önemli kısımlarından biri bu bence. Kendine gelebilmek ve iş saatinden, çalışmaya başlama saatinden bir tık daha erken uyanabilmek. Hani atıyorum 9'da <laughs> başlıyorsan 9'da değil de en azından 15-20 dakika önce uyanıp kendine gelmek çok önemli bir şey. Ben zaman zaman bunu aksatıyorum. Zaman zaman 1-2 saat önceden uyanıyorum. Pek belli olmuyor açıkçası. Biz ofiste olduğumuzda 10.30 gibi başlıyoruz işe. Evden hani genelde herkes günün sonunda iş bittiyse hangi saatlerde çalıştığına çok bakmıyor tabii toplantılara katılma şartıyla ama hani geceleri de o yüzden benim uzadığı oluyor. Sabahları böyle 9.30 ile 10 arasında başlamaya çalışıyorum işe. Çünkü sabah benim için daha iyi oluyor evdeysem. Ne kadar erken <laughs> başlarsam o kadar iyi kendi adıma. Sabah uyandığımda çok minik bir rutinim var. Böyle sabah rutinleriyle ilgili müthiş videolar çekiliyor ya, işte 2 saatlik bir rutin. Uyanıyor, işte duşunu alıyor, ondan sonra spora gidiyor falan, öyle bir şey yok. <laughs> Dedim ki ben burada 15-20 dakika erken kalkarsam bunu kâr sayıyorum <laughs> çalışma saatinden. İlk yaptığım şey uyanır uyanmaz koşarak penceremi açıyorum ve böyle yüzüme havanın çarpmasıyla aslında uyanıyorum. Ondan sonrasında lavaboya gittikten sonra işte lenslerimi takınca bir kendime geliyorum. Lens kullanmaya başladım. Diğer videomda lens var mıydı emin değilim. Lens kullanmaya başladım. Ve hemen koşa koşa gidip su içiyorum. Bu üçünü ard arda yaptığım zaman Böyle <laughs> nasıl desem, o 2 saatlik rutini tamamlamış olmanın mutluluğunu veriyor bana. Çünkü hani şu an yaşadığımız dünya o kadar belirsiz ve o kadar karmaşık ki gerçekten 3-5 dakikalık bir rutini tamamlamak beni böyle şey hissettiriyor. Ya ben bir şey düzenli yapabiliyorum. Hani sabah uyandığımda bu düzeni takip edebiliyorum. Sonrasında genelde saçlarımı tarıyorum aynı şekilde. Böyle kendimle ilgili küçük şeyler yapmak, bu rutine dahil etmek, işte böyle kana kana su içmek sabah susuzluğuyla. Ondan sonra işte çok bir şey yememeye çalışıyorum karbonhidrat. Direkt ekmeğe, işte poğaçaya sarıldığım günler çok oluyor. Özellikle dışarı çıktım ama evdeysem böyle salatalık, muz, onun gibi meyveler yemeye çalışıyorum. Bunu böyle tamamlamak beni aşırı mutlu ediyor. Yani bunu birkaç senedir sürdürebildiğim tek rutinim bu herhalde <laughs> hayatta. Çünkü her şey o kadar hızlı değişiyor ki benim için. Sabahları yaptığım şeyleri en azından net tutmaya çalışıyorum, kesin tutmaya çalışıyorum. Ondan sonrasında genelde direkt bilgisayarın başına oturuyorum zaten. Ondan sonrasını gelin birlikte izleyelim neler oluyor. Sonrasında sadece çalışıyorum. <laughs> İnsanlar evden çalışmayı bu kadar nasıl güzelliyor bilmiyorum. Açıkçası ben özellikle ofis gününde daha fazla aktivite yapıldığı için işte öğlen yemekleri bazen biraz uzuyor. Ne bileyim sohbete dalınıyor, işte çay kahve içiyorsunuz. Ve böyle asıl yapılması gereken işler ofisteyken benim için genelde bitmiyor yoğun günlerde. O yüzden evden çalıştığım günlerde daha da çok yüküm oluyor. Böyle olunca da hani bütün gün çalışıyorum. Yani 10 gibi başlarsam herhalde 6'ya kadar aralıklı, hani arada işte telefona bakmaca, işte yarım saat bir saat yemek yemece derken dümdüz bilgisayara odaklı devam ediyorum açıkçası günüme. Bunun tabii sağlık yönü de var. Hani diyorlar ya işte bilgisayar başında çok uzun süre durmayın, ayağa kalkın vesaire. Ya açıkçası çok gerçekleştirebildiğim söylenemez. Sürekli ve kısa molalar vermeyi pek beceremiyorum. Ama asıl hedefim o açıkçası. Bu arada ne yapıyorsun derseniz de çok detay vermekten hoşlanmasam da genel olarak BiLira'da ben içerik süreçlerinden sorumluyum diyebilirim. İçerik üretmeyi ben zaten normalde seviyorum. Kendi YouTube kanalımda şu an video yaptığımı <laughs> göz önünde bulundurursak. Profesyonel hayatta da içerik üreticisi olmak çok hoşuma gidiyor. Ve yeterince sticker var bence bilgisayarımda anlayacağınız üzere. Web3 teknolojisi üzerine çalışmak, anlamak ve ondan sonra başkalarının da öğrenebilmesi için içerik üretmek beni çok mutlu ediyor. Bu eski klasik insan kaynakları sorusu olan işte kendini 5 sene sonra nerede görüyorsunun cevabında hiçbir cevap veremiyorum açıkçası bu soruya ama genel olarak kendimi böyle yeni teknolojileri kovalamaktan, öğrenmekten ve paylaşmaktan çok memnun bir halde görüyorum. O yüzden ben bu yoldan devam <laughs> diyebilirim. Bazen işte masanın bu tarafında, bazen diğer tarafında, bazen işte salonda, balkona çıkıyorum hava sıcak olduğunda, döne döne çalışıyorum. Yani <laughs> evden çalışma üzerine konuşulacak çok net bir şey bence yok. Önemli olan sıkmaması bulunduğunuz ortamın sizi.
Ben bilmiyorum, bazen odamdan çok sıkılıyorum ama bu aralar odamı sevdiğim bir dönemimdeyim. O yüzden odamdan pek çıkmıyorum. Evin diğer yerlerine göre daha sessiz, sakin, daha az kaotik, <laughs> kendime ait bir alanım olabildiği için şanslıyım zaten. İşleri bitirdikten sonra akşam farklı bir aktiviteye geçiyorum. Akşamları hamak yogasına gidiyorum. Bu beni bu aralar çok mutlu eden, rutin yapabildiğim şeylerden biri. Yoganın kendisini yaparken de gözükmek istemiyorum çünkü garip hareketler var tahmin edeceğiniz üzere. O yüzden burada sadece başlamadan önce hocayla sohbet ederkenki <laughs> görüntüm var. Çok yorulduktan sonra kendimi tatlı ve kahveyle ödüllendiriyorum ve eve geliyorum.
Yani rezil dağınık değil ama biraz temizlenmeye ve toparlanma ihtiyacı var.
Genelde kafede geçiyor zaman ama eğer erkenden eve geldiysem ve hemen eve gelip bayılmadıysam işte biraz ortalığı toparlayıp o bütün gün çalışmanın verdiği dağınıklığı toparlayıp ondan sonrasında kendim bir şeylere bakacaksam onlarla uğraşıyorum. Bugün kafamda zaten işte YouTube'u ve genel olarak dediğim gibi hayatımı biraz planla koyma var. O yüzden onlarla uğraşırken arkadan farklı, tamamen bambaşka konularda kafamı dinlendirecek videolar dinliyorum. Ayrıca fark ettiyseniz arada Akbank <laughs> Fellowship şişesinin, cam şişesinin reklamı vardı. Sonrasında kitap okumaya çalışıyorum. Geceleri uyumadan önce ve bunu genelde yatakta değil, olabildiğince masada oturarak yapıyorum. Çünkü saniyesinde uykuya dalıyorum akşamları. Hatta akşamüstü dahi olsa yatakta kitap okunmuyor. Yani gerçekten saniyesinde uyuyorum. O yüzden günümün içine böyle dahil etmeye çalışıyorum ki benim sandalyem çok rahat değil. Ben genel olarak oturmayı pek sevmiyorum. Evdeysem hep yatar pozisyondayım aslında. O yüzden kendimi masada olmaya itecek aktiviteler yapmaya çalışıyorum. Kitap okumak da bu arada çok aksattığım ve yine geri dönmeye çalıştığım bir alışkanlığım. Şu an İnsan Olmak kitabını okuyorum ve gerçekten inanılmaz güzel. Az kaldı bitmesine. Zaten bu sene okuduklarım tarzında bir videoda gelecek. Bir günüm evden çalışırken böyle geçiyor. Videoyu kapatamadım çünkü o kadar uykum vardı ki işte kitap okurken oturmama <laughs> rağmen direkt uykum geldi ve yattım. O yüzden şu an editlerken fark ettim ki videonun kapanışı yok. O yüzden müsait bir anımda bunu çekiyorum. Benim evden çalışmak hakkında kendi yorumum aslında hibrit bir çalışma düzenini kesinlikle çok seviyorum ve ofiste bazen arada kaçabilen şeyleri kapattığım güzel günler oluyor evden çalıştığım günler. Hem rahatlık, evin rahatlığı içinde daha verimli oluyor bu açıkları kapatmak ama ofiste insanlarla birebir sohbet etmek, işte iş yaptığınız insanları görmek de kesinlikle çok önemli. Tamamen uzaktan çalışılır, çalışılmayacak gibi değil. Asla insan değilim ben. Her şeye bence şans vermek lazım ama bu konuda da görüşüm yine orta <laughs> halli olduğu için hibrit çalışma düzeni tam olarak beni yani yansıtıyor. Beni en mutlu eden düzen. Ki birçok insanı da daha fazla mutlu edeceğini düşünüyorum. Full ofise ya da full uzaktana kıyasla. Daha fazla yerde umarım daha fazla iş yerinde görürüz. Daha çok yayılır. <laughs> Daha çok insan bundan faydalanır. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Mezun olduktan sonraki bu alışma dönemlerim biraz sancılı geçiyor. Çünkü bir yandan da nişanlandım. Bir evlilik sürecim <laughs> olacak ve tabii o Benim buradan tamamen ayrı tutmak istediğim ama yine de hayatımın bir parçası. Aynı zamanda mezun yeni olmuş olmam, üzerine nişan gelmesi vesaire. Buraları bir tık aksatmama sebep oldu ama orada konuşmak istediğim konu çok var. Aynı zamanda bu arada beni Instagram'dan Seray30 şeyiyle, handle'ıyla takip edebilirsiniz. Orada da şu an YouTube'da konuştuğum şeyler özelinde içerikler paylaşıyorum. Reels'lar paylaşıyorum. Reels yapmak çok daha kolay ve <laughs> açıkçası daha çok insana ulaşabildiğimi düşünüyorum. Ama YouTube'un da yeri bende ayrı yani kalbimde böyle uzun uzun konuşabilmek kamera karşısında bir arkadaşa anlatır gibi bazı şeyleri anlatabilmek de ayrı güzel. O yüzden orası çok daha kolay olsa da buranın da yeri bende ayrı. Buradan da az çok devam etmek istiyorum video yapmaya. Şimdi bu videonun editini bitirip umuyorum diğer videonun çekimlerine başlayacağım hatta. Bugünü biraz içerik üretmeye ayırdım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bay bay.